Şimdi haritamızı açalım. Şimdi de şeye gidelim. Spreyin yerine gidelim. O böyle sıkıyorsun ateşi açıyor falan.
Nerede ki orasını ben bilmiyorum.
Dur bakayım, haritayı açtım. Şöyle düz gidiyorduk. Bak şuradaki köyde galiba. Onu şey yapıyorsun ya, çakmakla sıkınca yamyamlara yanıyor.
Güzel.
Sprey. Baya yani lazım oluyor. Yaklaştık bak, şeyleri asmışlar yamyamların.
Götü kolla.
<laughs> Baksana neler neler var. Topla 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 her şeyi. Hı, köy burada. Tamam.
Girişi bulmak mesele.
Evet. Oyunun hikayesi de burada başlıyor galiba. Hani normal oynayınca seni böyle yamyamlar götürüyor ya bir yere.
Evet.
Mağaraya giriyorsun. Mağaraya çıkınca o yamyamlar var. Gel şunları bir öldürelim önce. Öyle artık. Bunlar niye kaçtı bize?
Bilmiyorum ki.
Buraya şeyleri asmışlar, milleti asmışlar baksana. İpi vursak olmuyor. Buralarda geldi lan Volkan.
Geldi geldi.
Oğlum bu taklacı güvercini gibi.
<laughs>
Vuramıyorum okla. Ay, oğlum bana dalmayın lan. Crossbow alayım da.
Bir tane daha var.
Oy. Hadi. Dur bakayım. Lan Doğukan senin kafandan sekti ya.
Aga be.
Kaç tane yedi ölmedi ya. Oo, tam kafadan vurdum var ya.
Helal.
Yine geliyorlar. Ha, mağara şurada bak. Baksana şey asmışlar buraya adamlar.
Gir gir.
Şuralarda olması lazımdı. Bak bakayım etrafa. Buradan aşağıya iniyor. Kuru kafa var. Hı, burada tamam, gel al sen de.
Aldım.
Heh, tamamdır. Spreyimizin yeri de burada.
Artık saçımıza şekil yapabiliriz.
<laughs>